Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetimi sevgili akrepler. Bu falı ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak. Sizler dileğinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Her zamanki gibi şöyle fincanınıza odaklanın. Bu sizin fincanınız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım mı? Şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Dilekleri tuttuysanız eğer sevgili akrepler. Evet, şöyle fincanınızı size de gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı bir şeyler var gibi. Evet, şimdi. Yani öncelikle şunu söyleyeceğim. Koskocaman bir engel aşıp e, size gelen birisi var. Ama gerçekten çok büyük bir engel aşılacak diyor. E, çok güzel olacak. Çok güzel bir geliş olacak. Arkadaşlar burada bakın şöyle bir silüet var, görüyor musunuz? Böyle başında böyle bir şey var. Ne diyorlar buna? Böyle eski bir şey ama şapkaya da benziyor. Bakın bir erkek silüeti gibi. Çok güzel, çok hayırlı, biliyor musunuz? Bu yani burada böyle bir şey görünmesi çok hayırlı. Her hayra yorabiliriz yani. Ne dilediniz arkadaşlar? Ne istediniz? Yani bir şey dilediniz, istediniz siz. O olacak. Bir de böyle birden olacak. Hatta şöyle yorumluyorum bu görüntüden sonra. Oldu olacak. Hani sabah akşam her an olabilir. Öyle bir dileğiniz inşallah. Bir de e, sizin için özellikle e, çok fazla düşünen, çok fazla düşünceli olan birisi var arkadaşlar. Ama düşünüp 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 sonunda e, aranızdaki problemleri çözecek. Öyle bir haber gelecek, öyle bir adım olacak ki bakın çok beklediğiniz birinden olabilir. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. İki sayısında görüyor musunuz? İki vakit, iki hafta, iki gün, iki ay, belki iki ay kadar uzun bile değil. Hayırlısı olsun. Evet, şöyle tabağımızın dışında da böyle bir sanki gelinlik gibi bir şey mi var arkadaşlar? Bakın sizde. Evlilik mi düşünüyorsunuz? Evlilik kararı mı alacaksınız acaba? Ee, yine böyle yakın bir zaman, birkaç aylık bir süreç içerisinde olabilir. Evlilikle ilgili karar alacak olan akrep burcu arkadaşlarım olabilir. Olmaz olmaz demeyin arkadaşlar. Yani bir şey imkansız. Hiçbir şey imkansız değil bu hayatta. Yani bir bakarsınız bir gün, bir haftanın içerisinde hayatınız değişir. Her zaman olabiliyor bunlar. Ve e, özellikle evlilik kararları olabilir dedi. Şimdi Bu arada e, çok güzel bir kartal çıkmış. Yani şurada arkadaşlar. Kartal'da ben kartalı her zaman böyle güç olarak yorumlarım. Yani iş alanınız, kariyeriniz ya da işte okul, eğitim alanınız neyle ilgili siz başarı hedeflediniz. O başarıya ulaşacaksınız. Kartal olarak görünmesi de şu anlama geliyor. Siz güçlüsünüz diyor. Yani bırakma, diren, mücadelene devam et, yapabilirsin. Belki tek başınasın ama tek başınasın diye kendini güçsüz zannetme, yapamayacağını düşünme, umudunu kırma. Burada e, kartal simgesi bu anlama geliyor sevgili dostlarım. Şimdi şöyle baktığım zaman şurada iki yüzlü bir insan görüyorum arkadaşlar. Bakın resmen bu tarafta bir yüz, bir de bu tarafta bir yüz çıkmış. Yani bu kadar mı belirgin olur ya? İki yüzlü birisi var sizin hayatınızda. Gözlerinizi açın, dikkat edin. Hissettiğiniz kişi şu anda. Kim geldi aklınıza arkadaşlar? Birisi mi geldi şu anda aklınıza? Acaba o mu? İki yüzlü dediğiniz o olabilir. Evet, iki yüzlü davranışları var. Evet, bir öyle bir böyle davranışları var. Sizin yüzünüze gülüyor, gidiyor arkanızdan konuşuyor. Tutarsızlık üstüne tutarsızlık yapıyor. Bakın eli ayağına dolaşıyor. Bu iki yüzlü insanın gerçek yüzü ortaya çıkacak. O eli ayağına dolaşacak. Ee, ve göreceksiniz. Yani gözünüzün önünde olacak bazı şeyler. Bir de şurada çok böyle yükler yüklenmişsiniz arkadaşlar. Nasıl böyle yükler yüklenmişsiniz? Yorulmuşsunuz. İşiniz gücünüz çok mu fazla? Borcunuz mu çok? İşte bir şeyler sizi düşündürüyor. Ödemeleriniz olabilir. E, yapmanız gerekenler olabilir. Tek tek sıraya koyup o e, durumları inşallah hani gerçekleştireceksiniz. Daha çok borçlarınızı ödeyip maddi anlamda toparlayacağınız bir zaman gibi. E, biraz böyle maddi olarak <clears throat> özellikle bir beklentiniz varsa arkadaşlar, işte bir para bekliyorsunuz, toplu bir para bekliyorsanız e, bu para gelecek sevgili dostlarım. Elinize geçen bir para sizi çok ferahlatacak çünkü. Yakın dönemde, yani çok da uzun bir süreçte değil. Şimdi arkadaşlar bir gözyaşınızın ardından sevinç var. Sizi birisi ağlattı mı, üzdü mü, siz ağladınız mı? Ya da hani bu gözyaşı bazen de mecazen oluyor. Belki de çok üzüldünüz bir konuyla alakalı. Sizi kim üzdüyse ya da ağladıysanız, kim ağlattıysa onun gelip gönlünüzü alacağını görüyorum. Yalnız bir kişi var, onunla şu anda bir şeyleri çözmesi gerekiyor. Yanında bir kişi var ve onu sanki bir şeylere ikna etmesi gerekiyor gibi. Eğer sorunlarını çözebilirse, problemlerini en kısa zamanda çözebilirse bu kişi size en kısa zamanda gelecektir. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Akrep Burcu dostlarım.
Şimdi geçmişte iki tane iki konuya mı üzüldünüz yakın geçmişte? Yani bir değil iki konu sanki sizi üzmüş gibi. Şöyle söyleyeyim, bir tanesiyle ilgili yakında çok güzel bir sevinç olacak. Diğer konuda bir iki ay içerisinde çözümlenecek. Burada birisi gidiyor gibi sanki. Siz ardındasınız, gitme der gibi bir haliniz var. O da duymuyor, görmüyor gibi gördüm arkadaşlar. Böyle gözleri sanki böyle kapanmış. Siz de onu döndürmeye çalışıyorsunuz. Yani gitme der gibisiniz. Bu kişi dönecek arkadaşlar. Yalnız biraz zaman var. Yaşanması gereken durumlar var gibi gördüm. Evet, kocaman böyle bir balık gibi çıkmış. Kısmet, nasip diyelim. Bakın buraları da sıçramış. Ne güzel kısmetleriniz diyelim. Bol bol paralar, e, bol bol sağlık, mutluluk, huzur, ne istiyorsanız arkadaşlar hayatınızda, aşk, e, hangisiyle ilgiliyse ona göre uyumlandırın. Böyle bakın adeta taşmış. Şimdi arkadaşlar size özellikle artık ben değiştim diyerek kim geliyor? Birisi geliyor. Değiştim diyor artık ben diyor. Düzeldim, değiştim. Bak diyor, bana bir şans ver, ben diyor sana değiştiğimi ispatlayacağım. Arkadaşlar şans verebilirsiniz birine gerçekten de değiştiğini düşünüyorsanız. Biraz da sezgilerinizle de hareket edeceksiniz aslında. Çok fazla şey kalmamış içinizde. Böyle kızgın, artık kızmak istemiyorsunuz kimseye ya. Böyle hani kızmak da bir noktada enerjinizi düşürüyor çünkü. Ne böyle bir kızmak istiyorsunuz, ne böyle bir kin beslemek istiyorsunuz. Bu ara biraz da her şeyden bir kendinizi çekmiş gibisiniz. Ha, mücadele etmek isteyen eder diyorsunuz. Yanımda olmak isteyen gelir diyorsunuz. Biraz da e, böyle bir bakışınız var arkadaşlar. Sevineceksiniz ama. O fincanınızda çıkan kartal burada daha büyük çıkmış. Bakın arkadaşlar, yani kanatlarını açmış bakın. Bakın görüyor musunuz? Kafasını da hafiften şöyle yan çevirmiş gibi. İşte burada sizin güçlü imajınızı gösteriyor. Başarı ve güç. Neyle ilgili istiyorsanız inşallah. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.